Geçtiğimiz günlerde bir spor salonuna görme engeli yüzünden üye yapılmayan ve spor yapması engellenen Evren hem bu ibretlik olayı anlattı bizlere hem de sporun ve havuzun keyfini çıkarttı. İşte Evren'in herkese ibret olacak açıklamaları ve spor sefası.
Evet, tüm bu hareketleri sergileyen bir hafta öncesinde sırf görme engelli olduğu için bir spor salonunca kaydı yapılmayan Var mısın Yok musun yarışmasından tanıdığımız Evren'den başkası değil.
She's with me, I blink the lights to let you know tonight's the night for me and you, my part-time lover.
Birazdan Evren'in bu spor şölenine döneceğiz. Ama şimdi en başa gidiyor ve birkaç gün önce Evren'in başına gelen o tatsız olayı hatırlıyoruz.
Anlatmak gerekirse ne geldi? Çok yazıldı, çizildi ama.
Ee, olayı anlatırım ama ben anladığımı anlayayım. Şöyle bir şey geldi. Ya kardeşim sen görmüyorsun. Spor yapmaya da gerek yok. Evinde otur, evinde egzersiz yap gibi bir durum geldi başıma.
Muhabirimiz Hüseyin Hatun Evren'le birlikte tam teşekküllü bir spor salonuna gitti ve o tatsız olayın izini sürdü.
Bakalım başlayalım. Başıma geleceklerden sen sorumlusun.
<laughs> Evet, göndermeyi yaptın.
Ona göre.
Çok geçmeden spor hocamız da katılıyor Evren ve Hüseyin'e. Bakalım o neler söyleyecek Evren'in başına gelenlerle ilgili.
Bu olanları duyduk gerçekten, hani yani can sıkıcı şeyler, kötü şeyler. İnsanın ne bileyim üzen şeyler, motivasyonunu bozan şeyler. Ama e, Evren arkadaşımız da sağ olsun, spor içindeki spor aşkı var yani.
Evren eşiyle birlikte davet üzerine bir spor salonuna gider ve gezip beğenir. Sıra ücret ödeyip kaydolmaya gelince bir yetkilinin engeline takılır.
Dedi ki biz e, maalesef sizi spor salonumuzda e, spor yaptıramıyoruz, kabul edemiyoruz sizi. İşte orada kendini çok ikinci sınıf, çok ötekileştirilmiş hissediyorsun.
Peki satış müdürü neden engellemişti Evren'in spor salonuna yazılmasını?
İşte sizin başınıza herhangi bir şey gelebilir, düşebilirsiniz, e, havuza başınızı vurabilirsiniz ve biz bundan dolayı sorumluluk üstlenmek istemiyoruz dedi tesis olarak dedi.
Olayda havuz da var yani.
Havuz da var.
Evren bu bahanesini de çürütmüş spor salonu yetkililerinin.
Sorumluluğu tamamen bana ait olduğuna e, belirten bir kağıt imzalayabilirim. Olmuyor dediler. Peki dedim siz e, spor salonunuza gelen kalp hastasını bilmeyen bir hastadan tam teşekküllü sağlık raporu mu istiyorsunuz? Ya da belki adamın yüksek tansiyonu var ama e, spor yapmaya spor salonunuza geliyor, onu da kabul ediyorsunuz. Burada da sorumluluk ona aittir, burada da bana ait dedim.
Ama ne söylese ikna etmeyi başaramamış salon yetkililerini.
Şöyle algıladım. Hani Amerika'da eskiden zencileri arabanın arkasında oturturlarmış. Bundan hiçbir farkı yok bunun. Ama şimdi Amerika'nın zenci bir başkanı var.
Son çekiyorsun, çek çek çek, sıkıştır burada biraz, sıkıştır sıkıştır sıkıştır, bırak.
Evren yaşadığı hayal kırıklığına rağmen iyi ki bu olay benim başıma geldi diyor. Neden mi?
İyi ki benim başıma geldi bu olay bu. Ve iyi ki biz bunu duyurabildik. E, ben bunu yaşadıysam e, varın görün insanlar neler yaşıyordur.
Bu ayrımcılık onurunu kırmış Evren'in. Özellikle eşi çok etkilenmiş bu olaydan.
Eşim çok ağladı dönerken e, o gözyaşlarının bedelini affet. Yani çok üzülerek hani e, üzgünüm yani diyeyim. Spor yapmamak değil mesele. Hani onuru kırıldı çünkü. Onurumuz kırıldı çünkü.
Bu açıklamaların ardından spor hocası eşliğinde işe koyulma zamanı.
Son iki. Hadi.
Salona ve spor aletlerine hemen uyum sağlıyor Evren.
Nasıl? Mesela Evren Bey kendi evinde eşyalarının yerini bilmiyor mu? Burada da sadece bir, bir defa göstermemiz yetecektir. Hemen ezberleyecektir zaten. Bu çok kolay bir şey yani.
Başladım.
Düşük bir hızla başladık.
E, şu an hafif yürüme temposundayım.
Kendi içinde programı vardır. Hafif yürüme temposundayız. Buradan hız artıyor.
Ve sıra geliyor havuz sefasına.
Heyecan var mı?
Yok. Heyecanlı değilim.
Ay başına gelenlerden sonra havuzda buluşman seni heyecanlandırmadı mı?
Ama ben, benim havuzda buluşmamı engelleyemez ya başıma gelenler zaten.
Evren havuza girince ilk iş olarak keşfe koyuluyor.
Biraz bir bakayım, bakacağım bakalım ne var çevremizde, bir herhangi bir şey var mı? Bir, bu bir kul var. Hele bir
Evet Evren, yaptın testini.
hele bir havuzda şöyle kulvarlar varsa risk faktörü bir görmeyen için iyice minimuma düşer zaten.
Ve şimdi sıra Evren'in favorisi olan atlamalarda. Bu yüzme sefasının ardından çok önemli bir mesajıyla veda ediyoruz Evren'e.
Ön yargılarımızı kıra, kırarak, yani kimseye karşı ön yargılı davranmayarak e, bu sorunların üstesinden hep beraber geleceğimizi düşünüyorum. Bu ülkeye karşı görevlerimiz var. Ben bugün birazcık da olsa borcumu ödediysem ne mutlu bana.
Çek.